Şimdi biraz yüksek seviyede olanlar, standart ve standart üstü oyuncular için ki hazırladığımız bu ikinci bölümde bir şilem elini bahsi konusu edeceğiz. Aşağıda görüyorsunuz eli zaten. Burada Stayman'a Stayman yapan Kuzey'in daha sonra fit vermeden 4 sansu kullanması kantitatif bir konuşma. Yani maksimum eli varken 8 kartlı koz kör fitine ulaşamadıklarını belirterek bir şilem daveti yapıyor. Güney de daveti kabul eder bir eli olduğuna güvenip geçerken de aslarını gösteriyor kaç tane olduğunu. Kuzey'in bilahare 6 saat yerine 6 kör demeyi kabul etmesi doğru bir kontrattır. Çünkü as ikili karosu var. Buradan bir çaka değeri gelebilir. Kısa taraftan koz levesi yapılmış olur. Kuzey tref sekizlisini çıkıyor. Alıyorsunuz zaten. Peki ne yapacaksınız? Nasıl yapmanız, oynamanız lazım? Şimdi dikkat ederseniz leveleriniz yeterli değil. Yani treften 3 tane kesin leveniz var. Piklere baktığınızda pik rua empası geçerse 2 pik yaparsınız. 5, 4 tane de koz, 9, 2 kara 10, bir de kara çaktırırsınız 11. Hala 12. leve ortalıkta gözükmüyor henüz. Ve yapacağınız şeylerden ilk önce 4-2 koz dağılımını. Dışarıda biliyorsunuz ki çift sayıda kart varken bunların dengesiz dağılma ihtimali daha yüksek oluyor genellikle. Mesela burada 6 kart var dışarıda. 4-2 dağılımın ihtimali 3-3 dağılımın ihtimalinden daha fazla. Şimdi 4-2 daha kör dağılımı olduğunda rakiplerde bir başka tehlikede 6-2 karo dağılımı olabilir. Yani 5 tane karonuz var toplamda. Rakiplerde 8 tane var. 6-2'ye de önlem alabilmelisiniz. Bunları yapabilecek en işe yarayacak tedbir şöyle olmalı. Çıkışlı yerden alın.
Kör ruasını çekin. Kör asıyla ele gelin. Herkes uyduğunu görünce karasına gidin. Kara ruasına gelin ve son karanızı çaktırın yere. Bu sırada rakibin, yani sağınızdaki rakibin karaya uymadığını, üstte de çakamadığını görüyorsunuz. Yani karası da körü de ikişer tanemiş. Öyle mi? Devam. Şimdi pik çevirin ve empas yapın damla. Kazandı. Dört ele bakınca görüyorsunuz zaten. Kazanınca şimdi 12. leve için iş doğuyu siyah renklerde sıkıştırmaya kalacak. Eldeki son iki büyük kozunuzu çekin. Yerden iki tane pik atın. Daha önce siz karaya çakarken bir tref atmıştı Doğu. Şimdi de bir tane pik atabiliyor. Ancak son kozu çektiğinizde ne atacak? Ya piki tekleyecek ya da bir tref daha def atacak ki bu sefer yerin küçük treflisi büyüyecek. Pik atarsa da eldeki pik üçlü büyüyecek. Bu basit bir sıkıştırma, basit sıkıştırma olayı. Doğuyu siyah renklerde kart terk edemez hale getirmiş oldunuz. Böylece kontrat başarıldı. Ortağınızın bu başarınızı pek anlamadıysa <laughs> onu biraz nasıl olacağını bu işleri anlatmanız gerekecek. <laughs> Size kolay gelsin. Görüşmek üzere ileride.